Merhaba hanımlar, size güzel bir lastikle geldim. Bakın lastiğimizin güzel duruşuna. Arka kısmını da hemen göstereyim. Yine aynı şekilde hem lastik hem selanik diye de geçiyor bu modelimiz. Örmesi çok zevkli. Şimdi sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi burada kaç tane sayı atarsanız atın, ister şal örebilirsiniz, isterseniz atkı bere, her şey olabilir veya yeleklerinizin lastiğinde de kullanabilirsiniz. Ben burada şimdi, pardon, şu kameramı bir düzelteyim. Şimdi ilk sıramızı bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak örelim. Bir düz, bir ters. Kısacık bir ilmek attım ben sizler için. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu tersleri bir ters bir düz ya. Şöyle dursun. Bu tersleri buradan değil. Hemen şu içeriden, şuradan. Yani şuradan alıyoruz ve ilmeği bırakıyoruz. Bir tane düz ördük. Tersleri hemen şu içeriden, buradan değil, ilmekten değil, hemen alttaki ilmeğin içerisinden tersimizi ördük ve bıraktık. Bir düz, tersleri bu şekilde alıyoruz. Bir tane düz ördük. Hemen şu alt kısımdan ilmeği aldık ve bıraktık. Bir düz, bir ters. Fakat tersin ilmeğini buradan değil, hemen alt kısmından aldık. Bu sıramızı böyle gidelim. Zaten ördükçe göreceksiniz ne kadar düzgün durduğunu. Düz örerek kapattık.
Şunu bir kenara koyalım şöyle karışmasın. Şimdi yine ne yapıyoruz? İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Bir tane düzümüz var. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Fakat tersleri buradan değil, hemen şu ipimizi kendimize doğru attık. Şu iç kısımdan ördük. Bir düz örüyoruz. Hemen bir alt kısmından ördük ve bıraktık. Bir tane düz ördük. Bakın tekrar şöyle göremeyenler için şu tersleri buradan örüp ilmeği bıraktık. Bir tane düz ördük. Bir tane ters. Bir düz, bir ters. Tersleri hep içeriden bir alt kısmından örüyoruz. Düz olarak kapatalım. Biraz ilerleyelim. Nasıl durduğunu siz de göreceksiniz. Tersleri alt kısımdan ters olarak örüyoruz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Alt kısımdan alıyoruz hep. Yani tersleri bu şekilde ördüğümüzde çok güzel bir lastik veya işte yalancı Selanik de deniliyor buna, elde edebiliriz. Selanik'in birçok çeşitleri var. Onları da göstereceğim size başka bir videolarda arkadaşlar. Pardon, bak burada unutmayın bunu örmeyi. Hemen alt kısımdan. Yani tersleri ilmeği değil de alt kısımdan örüyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi lastiğimiz gitgide daha da düzgünleşecek. Hasır gibi. Bu örmüş olduğum, bakın bu ipim de Himalaya anti-pilling ipi. Gerçi siz istediğiniz ipten de örseniz hepsinde aynı şekilde duracağından eminim. Çünkü örgünün kendisi çok güzel. Duruşu güzel. Bakın. Bugünlük bu kadar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.